Ertelendi, birleşme kararı verilmişti. Biz burada şunu da gördük, zihniyetin değiştiğini gördük. Zihniyet değişmiş.
Beş yıldır bir adalet mücadelesi veriyorduk Urfa'da. Dört buçuk yıl sonra hastane katliam davasıyla ilgili dava açıldı. Yargılama Malatya'da yapılıyor. Dört buçuk yıl boyunca Urfa'da sekiz tane dosya savcısı değişti. Her dosyaya bakan tayinini istiyor ya da görevlendirmeyle başka yere gidiyor. Bugün de Malatya'da bir yargılama yapıldı. Urfa'da yapılan uygulamayla aynı şekilde karşılaştık. İki yıldır davaya bakan heyet tayinim çıktı şeklinde yeni bir heyetle davamızı devam ettireceğiz. Biz daha önce duruşmadan önce adil bir karar çıkmadığı takdirde nöbetimizi Ankara'ya taşıyacağız ve bu kararın, kararımızın arkasında duracağız. Yakın zamanda da annemle birlikte Ankara'da adalet mücadelemizi sürdüreceğiz.